Arkadaşlar Urugay'ı al demiş. Hemen bakıyorum. Urugay'ı şurada. Şimdi bakayım bir. Urugay'ın şu olması lazımdı. Hemen bir kontrolümü yapıyorum. Urugay'ı aynen. Oha. Adama bak. Arkadaşlar benim bir ekonomi kasmam lazım. O yüzden şimdi ya bir şey diyeceğim. Ben Ermenistan'ı alsam olur mu? Ben bu gücü kasana kadar adam daha güçlü hale gelebilir. Ama yine de şunu söylemek istiyorum. Adam daha da fazla güçlenemiyor. Tek ben güçleniyorum. Bu oyun bir dakika. Bu oyun niye çok kişilik oynanmıyor? Neyse. Ben Ermenistan'ı keşif edelim. Gücü azmış. Sadece asker. Ermenistan'ın içinden geçerim ben. İlla oradan gelmek zorundasın değil mi? Urugay'ı bir sonraki videoda alırım arkadaşlar. Urugay benim için şu anda çok güçlü.